Herkese selamünaleyküm. Arkadaşlar, ne milletten ne devletten yardım alamadık. Mecburen iş başa düştü. Ha buranın duvarını ediyorum. İşte taşlarım var. Beton yoracağım. Çimento mendil alacağım. Mecburen ha buranın duvarını çok. Tavuklar dışarı çıkmasın diye. Hala usta yola arabalar eziyor. Bizim buranın şoförleri şoför değil, ezberden gidiyor. Yapacak bir şey yok. İş başa düştü, mecbur yapacağım. Ha. Devlet yardım etmiyor. Devlet sadece seçimden seçime yardım ediyor. Başka yardım yok. Yapacak bir şey yok. Ne yok? Seçimden seçime yarım çuval çimento veriyor. Ondan böyle olur mu? Zenginler zengin, fakirler fakir. Bakın arkadaşlar. Ben bu evi buraya yapalı 10 seneye dayandı. Kaymakamlıktan biraz ne aldım? Çerez. Kaymakamlıktan biraz çerez aldım. Arkadaşlar, başka bir şey yok. Ama alan alıyor. İşini yapan yapar. Ama garibanlara sıra geldi mi yok. Garibanlara yok.
Ya. Garibanlara sıra derdi mi yok. Ama zenginlere var. Ya bir kitabından da. Burada ayağına bir taş da. Heh, dur bakalım, abına biraz yok. Evet. Hadi bir de. Ya bu nereden geldi buraya ya? Aha bu ne buraya kim attı ya? He? Bunu buraya kim koydu ya? Ya.
Devlet, devlet devlet olsaydı adalet iş yapardı da. Adalet iş yapmalı. Ankara'ya daim oldu mu? Ankara'ya daim oldu mu tamam. Paçayı kurtardı. Ama Ankara'ya daim yok ise paçayı kurtaramadı. Poku yedi. Dediğim de normal değil ya. Hani kendi daim değil ha, Ankara'ya dayanacak. Ankara'ya meclise. Milletvekili dayanacak. Milletvekili. O da yani iyi milletvekili olacak ha. Öyle milletvekili kaliteli olacak. Öteki dahilini kabul etmeyecek. Ah ulan yalandı ya. Ah ulan yalandı ya. Hepsi boş dünya, boş. Ya bakın ha buraya, bakın nasıl duvar etmişim. Ha buraya bakın. O zaman paramız yok idi çimento almaya. Şimdi emekli olduk da çimento alacağız inşallah. Birkaç torba her ayda 10 torba çimento alsam buranın duvarını yaparım bir sene. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Kimseden de yardım yok. Bak Allah nasıl çakışıyor bak. Daha sabah kahvaltı yapmadılar. İşçi bulmak da zor. Bak. La burada işçileri.
Oy. Herkese saygılar, sevgiler. Boşta olanlar gelsin yardım etsin bana. Allah'a emanet.